Her şey var. Arkadaşlar 68 katlı, 45 katlı, 38 katlı residans, yani gökdelen. Türkiye'den gelip burada kalan insanlar bir yuva hazırlıyor. Giriş burası, biraz daha yakın o. Çünkü çok ses gelmeyebilir. Giriş burası arkadaşlar. Şöyle alabilir misin? Görüyorsunuz. Mesela işte ağaç. Sanki bir saray gibi. Saray gibi bir gökdelen. Burada hem Alman turistler oturuyor hem de kiralayıp başkalarına
Şey.
homestay olarak kiraya veriyorlar. Yani günübirlik, haftalık, aylık bu şekilde kiraya veriyorlar. Şimdi içeri doğru gidiyoruz. Yukarı çıkacağız. Swimming pool olan, yüzme havuzu olan, gym olan, jacuzzi olan, bahçesi olan bir yere çıkacağız şu anda. Asansör bekliyoruz. Yüzüm bir şekilde görünüyor mu güzel?
Ha.
Güzel görünüyor mu?
Yeah.
Face okay, huh? You like good video, huh?
Yeah, face okay. Ha.
Kartımız var.
New.
Okay. Ver. Okay. There. Okay. Okay. Tamam. Şimdi yüzme havuzu olan, jacuzzi olan, bahçesi olan bir yere geldik. Evet. Jacuzzi'den başlayabilir miyiz? First jacuzzi. Okay. Now, şimdi jacuzzi'ye gidiyoruz.
Burası gördüğünüz gibi büyük bir bahçe. Ağaçları var. Havuzları. Sigara içmek isteyenler için burada oturma yerleri var. Hatta barbekü yapmak isteyenler için barbekü yeri var. Mangal yapmak isteyenler için şurada. Gördüğünüz gibi büyük bir bahçe. İçinde 5-6 çeşit ağaç var. Değişik ağaçlar. Şimdi biz jacuzziye gidiyoruz. You take off and then you take there. See outside. Sanki bir ormanın, küçük bir ormanın içerisinde yapılmış 3 katlı, 68 kat, 45 kat, 38 kat gökdelen. Bunun içerisinde hem normal halk kalıyor hem de insanlar kiralayıp, burayı kiralayıp homestay, yani günübirlik kira veya haftalık kira, yani arzunuza kalmış, ne kadar kalmak isterseniz o kadar kiraya veriyorlar o zaman süresinde. Şimdi jacuzziye gidiyoruz. Burada kart. Kart. Kartları açıyoruz. Çekiyoruz. Gördüğünüz gibi oturma yerleri, istirahat yerleri var. Jacuzziye doğru gidiyoruz şu anda. İlk göstereceğim yer jacuzzi.
Gel.
Okay. Passenger lift. Sim kartımızı tutuyoruz. Hepsi güvenlikli. Lift. We use lift?
Yeah. Up.
Atas.
Ah.
Yine jacuzzi bölümüne asansörle çıkıyoruz.
Why? Why? Cannot? Dayan. Okay. Start. Arkadaşlar, jacuzziye çıkacaktık fakat kartımızda bir problem olduğu için çıkamadık. Şimdi swimming pool, yüzme havuzu ve gym olan ve bahçeyi çekeceğiz. Bahçeden sonra tekrar jacuzziyi deneyeceğiz kartla.
Two, three.
Okay. You call this people first. You call open jacuzzi after we video.
Two, three.
Okay. Yeniden bahçeyi geziyoruz şu anda. Bahçeyi geziyoruz. Jacuzziye girecektik fakat jacuzziye girmek için kartımızda bir problem oldu. Kartı tekrar aktive edip jacuzziye gireceğiz. Burası neresi? What is that?
This is Diamond Lounge, like VIP one.
Diamond Lounge. Okay. This is Diamond Lounge. Some all public.
Private.
Ha, okay. Oh, okay. Hilton Bey. Okay. Arkadaşlar, sanki bir parkta geziyormuşsunuz gibi kaldığınız otelin böyle bir geniş bahçesi var. Bu bahçede istediğiniz zaman gerekirse yemeğinizi alıp bahçede yiyebilirsiniz veyahut da dinlenmek için havanın güzel olduğu zamanlar burada dinlenebilirsiniz. Şimdi geldik havuzumuza. Burada küçük çocuklar için bir yer var. Ondan sonra biraz 5-6 yaş çocuklar için bir havuz var. Şu ağaçları tekrar gösterir misin? Can you like this? Like this picture?
Okay.
Video.
Tamam. Duş alma yerlerimiz. Havuzdan sonra duş almak için. Ve gidiyoruz büyük havuza. Burada da diğer büyükler için havuz var. Gayet güvenlikli, çocuklar için güvenlikli bir yer. Look like all like this.
Ha.
Ve burada gym'imiz var. Can you can enter? Finish. Okay. What? Look at this here. Gym. Every time. Open. Her zaman. Burası her zaman açık. All open. 24 open.
From 8 to 10.
8 to 10.
Ha.
Okay. 8, sabah 8'den saat 10'a kadar açık. Dilediğiniz zaman gelirsiniz. Sporunuzu yapabilirsiniz. Hi, good morning. Can we take like this video? Can or not? I thank for Turkish people.
Okay.
Watch style here. Şimdi biz çekiyor musun? Okay. We go now. Şimdi dışarı çıkarıyoruz. Tekrar dışarı çıkıyoruz. Ve bu yağmur yağıyor. Güzel bir yağmur var. Kuala Lumpur'da, Malezya'da haftanın 3 günü, bazen 4 günü yağış var. Thank you.
You're welcome.
You go again jacuzzi? We testing? No.
No, not yet. We have to you.
Start. You start. Farklı bir yere geldik. Şu anda burası da yine istirahat edebileceğiniz bir yer. Herkese açık. Otelde kalan insanlara da açık. Burada kalan, evde kalan insanlara da açık. Fakat evde kalan insanlar çalıştıkları için, gün içinde çalıştıkları için otelde kalan insanlar genellikle buraya gelip burada istirahatini edebiliyorlar. Kliması var. Gayet rahat. Göz zevkinize de uygun. <laughs> Yani sizi rahatsız etmeyecek, dinlenebileceğiniz bir alan. Boş bir alan. Rahat koltukları olan. İsterseniz böyle dinlenebilirsiniz burada. İstirahat edebilirsiniz.
Şimdi tekrar we going outside. Şimdi biz kaldığımız yere çıkıyoruz. Yani arkadaşımın kaldığı yere çıkıyoruz. Odayı göstereceğim size. Oda iki katlı, 100 metrekare. Giriş kat ve üst kat var. Üst katta 3 tane oda. Alt katta 50 metrekare dinlenme yeri. Mutfak içerisinde her şeyi, buzdolabından çamaşır makinesine kadar, pişiriciye kadar her şey mevcut.
Okay.
Okay. Video? Video? Okay. Şimdi kalacağınız yere çıkıyoruz, odaya çıkıyoruz. Odaya girerken, asansöre girerken burada gene dinlenme alanları var. Üst kat. Asansör. Asansör. Asansör bekliyoruz. Asansör geldi. Evet. 27. Okay. Start. Okay. 27. Kata geldik şu anda. Arkadaşın kaldığı yere gidiyorum. 27. Kat. Here. Here. Like this? No.
No.
Okay, kapıyı açıyoruz şimdi. One.
One.
You check out.
1466.
1466.
1466.
1466.
Hashtag.
Ben numarayı bilmediğim için arkadaş çevirdi tekrar. Okey. Şimdi eve girdik arkadaşlar. Evimizde önce başlıyoruz. Tuvalet, banyo olarak ve tuvalet olarak kullanacağınız bir yer. İlk birinci kat. Birinci kat. Görmüş olduğunuz gibi buzdolabı, all furniture, buzdolabı, ondan sonra diğer pişirmek için aletler, tüpümüz var burada. Çamaşır makinemiz var, su ısıtıcımız var, fırınımız var. Burada fırınımız var. Ne? What is this?
Fırın olarak da kullanılıyor. Artık adını unuttum ne olduğunu. Burayı kiralayan arkadaş burada bir aylığına kiralamış burayı. Burada hem masaj da yapacak galiba. Hacamat derler ya, hacamat var. Burada müşteriler olduğunu zannediyorum. O yüzden buraya geldim. Hacamat, traditional masaj and then bir ay kalacak burada. Bu şekilde. O girişte gördüğünüz gibi yemek tablamız var. Ondan sonra oturma takımımız var. Büyük bir televizyonumuz var. Klimamız var. Ondan sonra fanımız var. Bu şekilde burada girişte büyük bir camımız var. Balkon yok. Cam var. Cam bu şekilde açılıyor. Hani sigara içen insanlar sigarayı içebilir ama sigara izmaritini aşağı atmamak şartıyla. Aşağı atarlarsa cezayı yerler. Şu anda ikinci kata doğru çıkıyoruz. Burası da ikinci katımız. Hemen girişte bir tane odamız var. İki kişilik bir odamız var. Camımız var burada. Küçük penceremiz var. Oturma, bilgisayar için oturma yerimiz var, masamız var, küçük bir masamız var. İçeride ayrıyeten okey. Burada da duş alacağımız yer tuvalet var. Birinci katta birinci tuvalet ve duş. Özel olarak odanın içerisinde bu. What is this? Okey ve odadan çıkıyoruz bu şekilde. Diğer odadan isterseniz duş yerinden diğer salona çıkabilirsiniz. Girdiğimiz odada kullanabilirsiniz. Burada da biraz küçük bir odamız var. Çocukların kalabileceği, çocukların kalacağı. Aynı şekilde klimamız var. Klimamız var, fenimiz var. Hangisini arzu ederseniz kullanırsınız. Ve buradan gidiyoruz tekrar. Burada ikinci bir odamız var büyükler için. Aynen yine küçük bir burada da masamız var, çekmecelerimiz var. Dolaplarımız gayet büyük. Üst kat ve alt kat havlu yerimiz var. Ondan sonra tekrar burada Bir tane daha içeriği çekin sen. Duş alabileceğimiz yer ve tuvalet var tekrar. 3 tane birinci katta, ikinci, birinci katta tuvalet ve bazen dilim sürçüyor, Türkçe İngilizceyi karıştırıyorum. Birinci katta tuvalet ve shower, duş yeri ve ikinci katta da iki tane tuvalet ve duş yeri var. Yani bir ailenin burada 6 kişilik bir ailenin. Okay, şimdi say, okay, now you type me. 6 kişilik bir ailenin veya 7 kişilik bir ailenin burada rahatlıkla kalabileceğini söyleyebilirim. Burada tabii ki burası bir otel olmadığı için restoranı vesairesi yok. Yemekleri dışarıdan söylüyorsunuz. Yemekler gayet ucuz. Arzu ederseniz 10 liraya da 10 ringgit, yani buranın parasıyla yemek yiyebilirsiniz. 50 ringgit'e de lüks yemek yiyebilirsiniz. 50 liraya, yani buranın parası 50 liraya lüks bir yemek yiyebilirsiniz. Dışarıdan ve 10 dakika 15 dakika içerisinde kapıdan yemeğinizi aşağı inip kapıdan yemeğinizi alıyorsunuz. Şimdi fiyata gelince arkadaşlar, burada 6 kişinin kalabileceği bir oda 400 ringgit kirası var. Bir günlük. Her şey içerisinde yüzme havuzuna ücret alınmıyor. Jacuzziye ücret alınmıyor. Jacuzziyi gösteremedim çünkü kartımızda bir problem var. Gym, spor salonundan bir ücret alınmıyor. Buralar özgür. Herkes gelebiliyor. Spor salonuna, swimming pool, yüzme havuzuna, jacuzziye herkes elinde bu kart olan, kiralamış olan, bu evi kiraya olan kart veriyor. Bir tane, iki tane. Bu kartla her yere gidebiliyorsunuz. Arzu ettiğiniz yere girebiliyorsunuz. Onlar özgür. Kirası 400 ringgit. Bir gecelik kirası. Dışarıda bir otelde kalmış olsanız, dışarıda normal bir otelde kalmış olsanız 150 lira bir oda ve bir odanın içerisinde tıkanmış oluyorsunuz. Küçük bir oda. Biraz iyi bir oda arzu ederseniz, iyi bir odada yer tutalım derseniz. Burası aynen böyle 4 star, 4 yıldızlı bir otel gibi. Aynen öyle. 4 yıldızlı bir otel veya 3 yıldızlı bir otelde bir gece kalmak isteseniz 200 lira. 2 kişilik bir oda ve gezinim alanınız yok. Burada bir evde rahat, ev huzuruyla, ev rahatıyla rahat edersiniz. Ev şekliyle. Ve 6 kişi kaldığınız zaman bir geceliğiniz 100 liraya gelebilir veya 4 kişi kaldığınız zaman bir geceniz 150 liraya gelebilir. Ve bu çok Ucuz bir lüks bir rezidans. İki katlı dubleks ev, her bir oda, her bir ev iki katlı dubleks ve bütün imkanlar içerisinde. Sadece yemek yok, yemeği kendiniz pişiriyorsunuz. Daha fazla açıklamayı orada İngilizce biliyorsanız farklı bir adres koyacağım. Yok İngilizce bilmiyorsanız, Türkçe biliyorsanız yine size yardımcı olabileceğim bir adres koyacağım. O şekilde gelmek isteyen, Malezya'ya gelmek isteyen, Kuala Lumpur'da kalmak isteyen burada kalabilir arkadaşlar. Benim maksadım buradan, burada kalacağınız yerden bir ücret almak ve ücret talep etmeye gibi bir aracılık bir mevzum yok. Sadece bir tanıtım yapıyorum. Bu tanıtımı ne için yapıyorum? Kendi videom için yapıyorum. Videomu like atarsanız, yorum yaparsanız, yaptığınız yorumlara dönüş yapacağım. Abone olursanız bu benim için sizin bir desteğiniz olacak. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Selamlar. Açıklamayı linkte bırakacağım. Yeniden görüşmek üzere.